Yeryüzünde bazı insanlar vardır ki babalarının gölgelerinde yürürler. Yine bazı insanlar vardır ki babalarının mücadelesini miras olarak omuzlarına alırlar ve o doğrultuda yaşarlar. Ne mutlu babasının mücadelesini, babasının duruşunu miras olarak alan evlatlara. Ömer Halisdemir'in kızı Teğmen oldu ve belgesini de Milli Savunma Üniversitesi'nin rektöründen aldı. Gurur verici bir şey. Bazı isimler var. Babası bilmem kimdi, onun içinde oğlu bu. Oğulda bir şey var mı? Yok. Niye? İşte babası öyle. Abi kusura bakma. Bir adam eğer babasının gölgesinde yürüyorsa o adam kofti bir adamdır. Ama eğer bir kişi babasının mücadelesini miras olarak alır da o yolda yürümeye çalışırsa ayakta alkışlanacak adam olur. Ömer Halisdemir'in kızı babasının ismiyle bir yerleri, kapıları açmıyor. Geçen zamanda YKS'de başarı elde eden Halil Kantarcı'nın evladı. Ali Cihat babasının vermiş olduğu mücadeleyi miras olarak omuzlarına almış, o küçük yaşta mücadeleye başlamış daha şu anda YKS'de. Allah'ın bahtını açık etsin. Recep Yazıcıoğlu efsane vali. Oğlu geldi, Tokat Belediye Başkanlığı'nı kazandı. Aynı babası gibi çalışıyor. Babasının mücadelesini miras olarak alıp omuzlarına yüklenmiş ve dimdik yürüyor. Bu adamlar alkışlanır.